Değerli izleyenler, mantar yetiştiriciliğini her yönüyle konuşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam en son mantar zehirlenmelerinden bahsediyorduk. O konumuz yarım kaldı. Dilerseniz bir toparlayalım.
Evet. Ee, ülkemizde mantar zehirlenmesi konusunda karşılaşılan vakalar hakikaten oldukça üzücü. Ama e, zehirli mantarın e, tespiti konusunda bilinen bazı yanlışlıklar da bu arada unutmamak gerekti.
Hı hı.
Çünkü e, halkımızda bazen e, farklı inanışlar oluşuyor ya da farklı inanmış oldukları bazı e, uygulamaların olduğunu söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Örnek vereyim. E, şimdi normal şartlarda zehirli mantarla zehirsiz mantarları aynı ortam içerisinde yetişmesi mümkün mü? Evet, mümkün. Ama e, morfolojik olarak birbirlerine çok benzemiş olmalarına rağmen bunları aslında görsel olarak ayırt etme şansımız aslında yok. Ama maalesef e, bazı e, bu konudaki kişiler e, ya görsel olarak ben bunu ayırt edebiliyorum diye bir iddiada bulunuyor ki yanlış bir kanı.
Hı hı.
Bazıları işte kırdığınız zaman e, içerisinden bir süt akıyorsa bu mantar zehirlidir, süt akmaması lazım diye bir inanışa sahip.
Hı hı.
Ki çok basit bir örnek vereyim. <clears throat> Ülkemizde kandıra mantarı olarak bilinen mantar çeşidimiz var. Doğa mantarıdır ki onu da kırdığınız zaman içerisinden bir süt akar ama çok lezzetli ve e, tüketimi de çok yaygın olarak yapılan bir mantardır.
Hı hı. Hı hı. Hocam siz tüketiyor musunuz e, doğadan <laughs> e, topladığımız mantarları?
Ben de tüket. Doğadan ben e, belli dönemlerde e, çok köydekini, yani köylerde bazı hani o yörenin insanları yıllardır tüketiyor demiştim ya biraz önce.
Hı hı. Onlar gerçekten biliyorlar ama.
Onlar, evet evet onlar onlara güvenerek tüketebiliyorum ben ama onun haricinde böyle hani kıyafeti düzgün, raf üzerinde sanki çok özel hazırlanmış olan mantarlara çok fazla itimat edemiyorum.
Hı hı.
Çünkü ticari amaçlı yapılıyor bazıları maalesef.
Hı hı.
Ee, burada kötülemek babında söylemiyorum. Doğa mantarları da bizim beslenmemiz açısından da çok değerli ürünlerdir ama e, temkinli olmaya her zaman yeğliyorum açıkçası, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani tüketiyorum ama tabii ağırlık kültür mantarında.
Hı hı. Bilinen yanlışlardan devam edelim.
Ben devam et.
Benim de mesela bildiğim birkaç tanesi var. Ee, yanlışsa siz de onları düzeltin.
Tabii.
Örneğin e, doğadaki hayvanlar yerse, keçi yerse işte e, zehirlidir, yemezse
Var var. Maalesef bu da var. Bu da var. İşte e, eğer diyor mantarı diyor işte köpek veya işte bizim hayvan keçi, genellikle zaten hani e, kırsal bölgelerde bunlar yoğun olduğu için e, hayvan yemiyorsa vardır bir şey, yani zehirlidir diyebilir.
vardır bu hikmeti deyip. <laughs>
Aslında o da yanlış. Yani yiyorsa da zehirli değildir demek de yanlış.
Hı hı. Değil mi? O canlıya belki dokunmuyor ama bize zehirlenme yapabilir.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü evet kesinlikle, çünkü bizim e, biyolojik metabolizmamızın çalışma faaliyetiyle hayvanlarınki çok farklı. Bazı mantar türlerinin bünyelerindeki o bileşikler e, bizlere de çok ciddi bir zehirlenmeye sebep olurken o hayvanlarda herhangi bir etki göstermiyor olabilir.
Hı hı.
Yani bunu direkt çok kesin bir kanı olarak e, söylemek de doğru değil.
Hı hı.
Başka neler biliyorsunuz bilmiyorum, ben devam edeyim.
Tabii buyurun hocam.
Mesela bazılarının şöyle bir düşüncesi var. İşte Mantarı doğadan aldığınız zaman eğer kaynatırsanız, kaynatmış olduğunuz mantardaki zehir e, suya karışır.
Hı.
Otomatik olarak artık e, mantarda herhangi bir zehirlenme bundan sonra söz konusu değildir. Bu da yanlış bir düşünce. Bazı bileşikler vardır ki yüksek ısıya da mukavemet gösterir ki o zaman kaynatmış olmanız bile onu e, zehirleyici etkisinden hani alıkoyamayacak.
Hı hı.
Bu da bir yanlış düşünce.
Hı hı.
E, kimilerinde mesela salyangoz eğer onun üzerine çıkıyorsa veya çıkmıyorsa diye bir ayrım yapmışlar.
Hı. Hı hı.
Böyle enteresan şeyler var. E, kimi işte metal bir kaşığı kaynama esnasında koyuyorsa işte e, suyun içerisine atıyor. Onda bir renk değişimi oluyorsa zehirlidir, olmuyorsa zehirsizdir diye bir tanı var.
Hı.
Böyle çok farklı inanışlar maalesef mevcut.
Hı hı.
Ama bunların hiçbiri e, yüzde yüz doğrudur diye bir iddiada bulunduğumuzda insanları yanıltmış oluruz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir konu çünkü.
Ekranda da doğadan çekilmiş bazı fotoğraflar var. İzleyicilerimiz onları da görüyorlar.
Evet.
Gerçekten inanılmaz bir çeşitlilik var mantar hakkında. Ee, doğada hiç belki daha önce adı sanı duyulmamış bir sürü mantar da var muhtemelen.
Ya on bin
Yeni yeni çıkan türler olabilir, değil mi hocam?
bir ziraatçı olarak ben de bu konunun e, belki yani binde birlik kısmına sahibim diyebilirim bilgi açısından.
Hı hı.
Çünkü e, dedim yani canlılar alemini biz ayırırken hayvanlar, bitkiler ve mantarlar diye ayırıyoruz ki e, on binin üzerinde tür ve çeşide sahip olan bir canlılar aleminin tamamına hakim olmak çok zor.
Hı hı. Hı hı.
Bilmek de tabii doğal olarak çok zor. Biz sadece hani ziraatçı olarak bu işin yenilebilir kültür mantarlarıyla bazı yenilebilir doğa mantarları üzerinde ağırlıklı çalışmalarımızı götürebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü tamamen mikolojinin konusu.
Hı hı. Hocam mantar zehirlenmeyle ilgili bir de şuna da çok kısa değinelim isterseniz. Eee, mantar zehirlenmesi vakasıyla karşılaştığı zaman, e, izleyicilerimiz veya bizi izleyen, e, seyirciler, üreticiler olabilir. E, bu bir alerji de olabilir. Çünkü mesela beyaz şapkalı mantara da alerjisi vardır kişinin. Ondan da zehirlenebilir. E, bu konuda nasıl anlayamalıyız, neler yapmalı ilk aşamada, hani doktora gitmeden önce evde mesela neler yapılabilir?
Evet, şimdi e, zehirlenme konusunda e, şöyle bir tasnif yapayım ben öncelikle. Birincisi e, mantarın kişiye vermiş olduğu zehirlenme etkisi e, mantarın tür ve çeşidine göre değişir. Tabii bu doğa mantarları için konuşuyorum bu arada.
Hı hı.
Bazı mantarlar vardır. Zehirlenme etkisini e, on beş ila yarım saat içerisinde size belirti olarak gösterebilir. Bazıları vardır iki ila dört saat içerisinde belli edebilir.
Hı hı.
Bazıları vardır ki altı ila yirmi dört saatin sonuna kadar zehirlenmeyi ancak görebilirsiniz. Süre ne kadar geç intikal ederse genel kanıda şey vardır.
Hı hı.
Daha zehirleyici bir etkiye sahiptir ve dönüşü daha zordur denir.
Hı.
Aslında bu konu bir hekim konusu. Yani benim teknik anlamda bu konuyu çok fazla detaylı anlatmam bile belki hani çok doğru olmayacak ama genel kültür babında bilgilerimi paylaşayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bazı mantarlar vardır ki e, vermiş olduğu hani dokunduğunuz zaman zehirleniriz. Bu çok doğru bir düşünce değil aslında. Yani dokunduğunuzda zehirlenme diyor çok fazla bir şeyle karşılaşmazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Ancak ve ancak onu siz E, vücudunuz içerisinde alırsanız, yani ister dilinizle ister yiyerek, o zaman etkisini belli bir süre sonra görmeye başlarsınız. Şimdi e, bunların içerisinde kim mantarlar vardır ki bu da bünyeye göre farklılık gösteriyor. E, sizde herhangi bir etki yapmayabilir ama benim bünyem o konuda birazcık daha zayıftır. Bende bir e, zehirlenme belirtisi gösterir ama zehirlenme belirtisi deyince kişinin direkt ölüme götüren belirtisi değil. İşte bu bulantı olabilir, e, baş dönmesi olabilir, karın ağrısı olabilir, ishal olabilir, yüksek ateş olabilir, dil kuruması olabilir. Bu tip belirtiler özellikle mantar tükettikten sonra belli bir süreç içerisinde meydana geliyorsa elbette ki bir şüphedir. Ama bu şüpheyi bazen çok farklı şekilde de karşımızda görüyoruz. Yalancı zehirlenme diye bir olay var. Kişinin mantarın zehirlediğine dair bir bilgisi olduğu için yemiş olduğu mantardan sonra öyle bir herhangi bir aslında zehirlenme yaşamamış olmasına rağmen belirtiler birebir aynen o zehirlenmeyi yaşıyormuş gibi karşısına çıkabiliyor. Bu da enteresan.
Psikolojik olarak etkilenme de olabilir.
Evet, psikolojik bir zehirlenme. Aslında bunların tamamı e, bahsedilirken e, doğa mantarlarının vermiş olduğu bir etki sonucunda.
Hı hı.
Peki doğa mantarları bu zehirlenmeyi yapıyor diye hakikaten bizim öcü olarak görmemiz veya korkmamız gereken ürünler mi? Aslında o da değil. Çok doğru değil.
Hı hı.
E, normalde tüm dünyada var olduğu iddia edilen mantarların yüzde onu kadarı e, yenilebilir mantarların içerisinde giriyor. Onun da yüzde onu kadarı zehirli olabilir diyerekten hep söylenir ama bu değil ki e, o yüzde onun yüzde onu ise bana mı denk gelecek <laughs> dememek de lazım.
Hımm.
Bu da yanlış bir düşünce.
Tabii. Hocam ne yapmak lazım peki? Eee, zehirli mantarı herhâlde belli bir yöntem yok. Bunu anladık ayırt etmek için.
Evet.
Gerçekten bunu çok iyi bilen, eee, biri yapması lazım. Peki mesela hani yurt dışında hep söyleriz ya, acaba orada nasıl yapılıyor? Bunlar için belli bir yönetmelik, kaideler, kurallar var mıdır?
E, bakanlığımızın bu konuda herhangi bir yönetmeni olduğunu ben bilmiyorum.
Hı hı.
Yani e, çünkü doğa mantarları zaten hani sizin kontrolünüzde belli bir alanlarda üretimi yapılan bir hani ürün olmadığı için e, buna da zaten bir yönetmelik yayınlama şansınız çok fazla yok diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ama emin olmayarak konuşuyorum bu konuyu.
Hı hı.
E, ancak şunu biliyorum, yurt dışında da doğa mantarları tüketilmiyor ama çok yaygın tüketiliyor. Ama bizdeki gibi bir hani bilinçsizce bir tüketim veya toplama, daha doğrusu tüketim demeyeyim de toplama söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizde kendine güvenen bir hani özgüven söz konusu ya bizim milletimizde.
Hı hı.
Hani bana bir şey olmaz tabiri de vardır bunun yanında.
Hı hı.
İşte ben biliyorum diyerek de bazı yerlerde hani ben bunun ayrımını yapabilirim diyen e, vatandaşlarımız da söz konusu.
Hı hı.
Tabii bunları minimize etmek lazım. Hep o temkinli e, bir şekilde bu mantara yaklaşmak lazım. O yörenin insanının toplamasını beklemek bence daha doğru olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ben kendim bile yani herhangi bir bölgeye gidip de yani Yani bu zehirlidir, bu zehirsizdir diyemem.
En azından bilen biri. Hı hı. Hı hı. Çünkü çok benzer, hatta yan yana bile olduğunu duyuyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Yenilebilir bir mantar. İçlerinde bir tanesi zehirli olabiliyor yani.
Evet, evet.
Dikkatsizlik bunu toplayabilir, şey yapabilir.
Evet.
Peki hocam bunların, e, onu da merak ettim şimdi aklıma geldi, onu da sormak istiyorum. E, şimdi doğadan toplanan mantarın acaba satışı söz konusu, orada bir, e, bir takım yasal uygulama var mıdır? Bu yasak mıdır satılması? Yani bunun açısından bir şey var mı sakınca?
Ee,
Yoksa hani
doğada toplanan mantarların marketlerde satıldığını ben görmedim.
evet, ben de görmedim. Sadece belki açık pazarlarda satılıyordur.
Aslında güzel bir soru.
Hı hı.
<laughs> Şimdi yani. Ama satılmıyor mu? Satılıyor. Tabii nerede satılıyor?
Satılıyor tabii. Hı hı.
Semt pazarlarında satılıyor.
Evet.
Hallerde belki kısmen belli yerlerde satılıyor. Belli bölgelerde özellikle. Ee, tabii ki doğal olarak ticari anlamda bir öneme sahip olduğu için bu satışı da devam ediyor. Geçmişte de devam ediyordu.
Hı hı.
Belki gelecekte de devam edecek. Ancak bunlara yönelik bir yönetmenin olmaması doğal olarak market zincirlerine bu tip ürünlerin girmesi açısından belli bir prosedürü içermesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi öyle bir prosedürü bakanlık hazırlayamadığı sürece veya e, müşteri tedarikçisi ilişkisi kapsamında da bu hazırlanamadığı için hani onları market zincirinde görmemiz hakikaten çok kolay değil.
Hı hı. Hı hı.
Ancak hani açık olarak semt pazarlarında belki görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Çünkü bir fark olması lazım. Mesela dağdan kekik de toplanıp satılıyor ama hani sonuçta bir sağlık işi içine girdiği zaman hani bir sakınca, zehirlenme açısından insanın hayatına mal olacak bir şeyse belli bir herhalde kontrol mekanizması olmalı.
Evet. Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. İşte zaten biz bu konularda bu konularda işte bu riski de en aza indirebilmek açısından o yörenin insanı zaten tüketiyor ama hani o yörenin insanı olmayıp da o yörenin ürettiği kişilerden de ürünü almak konusunda tereddütü varsa ya alamıyorsa e, sonuçta bu mantarı da besinsel içeriğini bilerek tüketmeyi düşünüyorsa zaten onun için biz ısrarla diyoruz ki kültür mantarı tüketmeye e, ağırlıklı olarak yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Temel gayelerimizden bir de doğa mantarındaki en büyük farklılıklarından bir tanesi de bu zaten.
Hı hı. Evet, kültür mantarı demişken bize zaten bugünkü esas konumuza, e, girebiliriz artık.
Evet.
Konu o kadar hocam geniş kapsamlı ki gerçekten benim de merak ettiklerim var, izleyicilerimizin de eminim vardır. Onların da sorularını karşılayabilmek adına size bu soruları yönelttim. Hocam mantar yetiştiriciliği için biz nereden başlamalıyız? Uygun bir tesis, öncelikle bunu konuşalım. E, nasıl bir tesis olmalıdır? Çok, e, maliyet gerektiren bir şey midir? Nereden başlamalı bir mantar yetiştiren, yetiştirmek isteyen üreticiler?
Ben öncelikle bu soruyu e, evveliyatında şöyle bir e, ufak bir açıklama yapayım. Kültür mantarı yetiştiriciliğinin e, ülkemizde ne zaman başladığı da bu anlamda önem kazanıyor.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz yetmişli yılların sonuna doğru Türkiye'de ilk öncü mantar üreticilerimiz oluşmaya başlamış ama e, ticari bir önem arz etmeden bu üretim gerçekleşmiş. Daha sonraki seksenli yıllar ve akıbetinde işte doksanlı yıllardan itibaren seksenli yılların ortasından sonra da ticari üretim Türkiye'de yaygınlaşmaya başlamış. Ama mantar tüketim miktarı ve tam paralelindeki mantar üretim miktarı da yani çok düşük seviyelerde seyretmiş Türkiye'de. Günümüzde de e, özellikle son on yılda çok ciddi bir ivme kazandı kültür mantarı üretimi.
Hı hı.
Ancak biz tabii şunu da ön plana çıkartıyoruz. Diyoruz ki üretimi kimler yapıyor?
Hı hı.
Kimler yapabilir?
Hı hı.
Hangi koşullarda yapabilir? Şimdi Mantar üretimini biz üç farklı üretim boyutunda yapıldığını hani öne çıkartıyoruz. Bunlardan bir tanesi küçük aile işletmesi dediğimiz, işte üretim alanı itibariyle sıfır ila beş yüz metrekarelik bir üretim alanına sahip olan üreticilerimizin yapmış olduğu yetiştiricilik de ülkemizde bu rakam e, bundan on yıl öncesinde yüzde doksan beşlere yakındı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi yüzde seksenlere kadar geriledi. Ama bundan on yıl öncesinde Türkiye'de modern anlamda üretimi yapılan tesis sayısının çok az olması, doğal olarak üretiminin de miktarının çok az olması o rakamı çok düşük seviyelerde tutarken artık sektörel anlamdaki mantarın değerinin artması, bunun yanında üretim miktarının da paralelinde yükselişe geçmesi yatırımsal olarak da mantara bir cazibe oluşturdu.
Hı hı.
Şu anda da üretim miktarı çok yüksek kapasiteli olan tesislerimiz artık inşa edilmeye başlandı. Bu işe eğer modern tesislerle zaten başlayacak olanlar varsa biz zaten ekonomik anlamda çok ciddi bir hani üretim kolu olduğu için mantarcılığı muhakkak yatırıma girmeden önce bir e, fizibilite çalışmasının, bir proje çalışmasının yapılmasını her zaman tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, milyon dolarların üzerindeki bir yatırım tutarıyla e, günlük belli bir kapasitenin üzerindeki üretime sahip olan bir tesisin inşasında eğer bu, bu ön çalışmalar yapılmadığı takdirde çok ciddi zararlar e, ve tesisin de doğal olarak geriye dönük olarak e, batmasına kadar giden bir süreç söz konusu. Bir de işletmelerimizi orta ölçekli olarak da tasnif edebiliyoruz. Bu da ortalama işte beş yüz ila bin metrekare kapasitesine sahip üretim alanı olarak. Bu üreticilerimize aile işletmesinin birazcık daha üzerindeki işte oda sayısı beş, altı, yedi tane üretim odasına sahip olan üreticilerimiz.
Hı hı.
Bunların da belli bir potansiyel anlamda kültür mantarına yönelik girişimleri de söz konusu büyüyebilmek açısından.
Hı hı.
Ee, Diğer taraftan da modern olarak bahsetmiş olduğumuz biraz önceki gibi belli bir üreticilerimiz var.
Hı hı.
Şimdi ama popülarite açısından en fazla karşılaşmış olduğumuz bu küçük çaplı üreticilerimizin yapmış olduğu girişimler.
Hı hı.
Ben mevcut olan üniversitemde hemen hemen her yıl en az yüzün üzerinde bu konuda üretime başlamak isteyen insanlarla bir araya geliyorum.
Hı hı.
Bizleri ziyaret ediyorlar. Bu konuda da işte nasıl bir üretim yapabiliriz ya da yapmamız için nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibilerinden sorularla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Yani.
Şimdi e, bana sürekli olarak gelen, e, küçük üretici olmak isteyen, mantarda çok iyi bir para olduğunu, sıcak para olarak da hani nakidin çok çabuk döndüğünü duyan birçok izleyicimiz, şey izleyicimiz değil mi pardon, üreticimiz mantar konusuna bir ilgi alaka gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz bu konuda şunu ısrarla söylüyoruz. Diyoruz ki bakın geçmişinizde herhangi bir şekilde mantar yetiştiriciliği yoksa e, sakın ola ki e, uzun yıllarca yapmış olduğunuz bir birikimi, e, yetiştiricinin hiçbir şekilde bilmemiş olduğunuz bir üretime çok hazırlıksız veya kontrolsüz bir şekilde aktarmamalarını öncelikle öneriyoruz. Çünkü niye? Zaten insanlar e, maddi anlamda belli bir sıkıntılarını çözebilmek için, alternatif bir geçim kaynağını bulabilmek için mantarı e, duyuyorlar ve ona yönelmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ancak bu konuda herhangi bir bilgi birikimi ve tecrübeleri olmadıkları için e, yapmış oldukları üretim sonrasında karşılaştıkları sıkıntıları çözemediklerinde doğal olarak ciddi bir zarara da uğrayabiliyorlar.
Hı hı. Tabii var.
Ama bu şu değil ki e, mantar üretimi e, çok teferruatlı ve üretilmesi çok zor olan bir ürün değil. Ancak belli bazı temel kriterleri veya üretim tekniklerini de bilmeden üretimi başlamak da tabii ki her bir ürün üretiminde olduğu gibi bir risktir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz bu bağlamda ısrarla şunu söylüyoruz. Diyoruz ki muhakkak e, bu konuda bir ön çalışmalarınızı yapın.
Hı hı.
Bölgenizde varsa bu konuyla ilgili üretim yapan, profesyonel anlamda da üretimine devam eden geçmiş yıllardan beri tesisleri ziyaret edin.
Hı hı.
Zaten küçük üreticilerimiz yetiştirme ortamı olarak tabir etmiş olduğumuz mantarın kompostunu kendilerini yapma şansı çok fazla yok.
Hı hı.
Onu zaten evet hazır kompostu o büyük firmalardan tedarik edeceklerdir.
Hı hı. Muhtemelen kompostu hazır bir şekilde alacaklar. Hı hı.
Zaten bu
Peki ortam olarak nasıl bir yer olmalı hocam? Yani, e, belli başlı iklim kontrolleri olmalı mı yoksa olmamalı mı?
şimdi halk dilinde
Hangi koşullarda biz yetiştirebiliriz?
kesinlikle çok şey bir konu. Ee, geçmişimizde mantar nasıl bir yerde yetişir diye sorduğumuzda karanlık, rutubetli, sıcak yerlerde mantar yetişir derdik biz.
Hı hı.
Biz demeyeyim de hani halk dilindeki konuşma tabirimiz buydu.
Hı hı.
Ancak kültür mantarı aslında evet bu koşulların da yer almış olduğu ortamlarda yetişiyor mu?
Hı hı.
Yetişiyor. Ancak bu işi ticari ölçekli yapmaya çalıştığınızda koşulları sizin kontrol edebileceğiniz üretim odalarına taşımanız gerekiyor.
Hı hı.
Bu şunu gösteriyor. Bir, odalarınız bir kere muhakkak izole olması lazım. Yani dış ortam koşullarından etkilenmeyecek üretim odalarını e, orada inşa etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
İki, bu üretim için ideal koşullar, yani iklimsel koşulları sağlayabilecek olan sisteme sahip olmanız lazım. Ya bunu ister farklı kaynaklarla sağlayın ya da isterseniz e, otomasyon sistemleriyle, modern testler için söylüyorum. O şekilde sağlayın ama üretimin kontrolü her zaman sizde olabileceği bir e, pozisyonda bu üretimi yapabilirseniz e, gerçek anlamda üretimi yönlendirebilme e, verimli bir mantarla hani e, karşılaşma şansına sahip olabilirsiniz.
Hı hı.
Aksi takdirde her zaman doğal koşulların e, vermiş olduğu iklimsel parametrelerle bu üretimi yapacağım derseniz o zaman mevsimlik üretim yapmak durumundasınız. Yapılmıyor mu Türkiye'de?
Hı hı.
Yapılıyor. Mesela bazı bölgelerimizde maddi olarak iklimlendirmeyi çözebilme şansları çok fazla olmayan üreticilerimiz iklim koşullarının kültür mantarında aynen doğa mantarında olduğu dönemlerdeki gibi koşullara getirip ilkbahar ve sonbahar aylarında çok yoğun bir şekilde bu üretimi yapıp Kışın çok soğuk, yazın da çok sıcak yerlerde bu üretimi yapmadan da e, iklimsel koşulları sadece doğadan almış oldukları destekle yapanlar da mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama siz bu işi bütün yıla yayacağım dediğiniz zaman muhakkak bu koşulları sağlayacak olan sistemleri kurmak durumundasınız.
Hı hı. Hocam bu mantar yetiştirecek sistemlerini ben bilmiyorum doğru olur mu ama, e, örtü altı sistemlerine biraz benzetiyorum.
Benzer.
Alçak tüneller dediğimiz veya çok modern bir sera, hani bahsettiğimiz o iklim kontrollü ortamlar. Bu şekilde bir benzetme sizce de doğru olur mu?
Ee, yanlış olmaz, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Doğru olur mudan ziyade yanlış olmaz. Çünkü e, kültür mantarı yetiştirici de aslında bir tür örtü altı yetiştiriciliğidir.
Hı hı.
E, biz kültür mantarını yetiştirirken hem e, farklı konstrüksiyonlardaki yapıların içerisinde veya işte kaplama malzemelerin içerisinde yerleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Bu betonarme bir yapı da olabilir.
Hı hı.
E, sandviç panel de olabilir çelik konstrüksiyon üzerinde veya e, aynen seralarda olduğu gibi çadır dediğimiz tünelvari e, üretim odaları da olabilir.
Hı hı.
Tek farkı vardır. Yetiştirilen ürünün yani tür ve çeşidine göre e, ışık isteyeni ve istemeyeni var.
Hı hı.
Doğal olarak eğer siz sera koşullarını da izole edebilirseniz e, o zaman otomatik olarak örtü altında çok rahat bunu yetiştiriciliğini yapabilme şansına sahipsiniz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hatta bir belki hani toprağı da farklı kompost yapımı olduğu için hani belki de bir topraksız tarım örneği gibi bir de değerlendirilebilir mi?
Yanlış değil.
Hı hı.
Yanlış değil. Çünkü o da bir agregat.
Hı hı.
Yani agregat kültürü olarak düşünün toprak tarımda.
Hı hı.
E, katı ortam kültürü olarak düşündüğümüzde ya da ya da yarı katı ortam düşünün.
Hı hı.
E, bizde de bir şekilde topraksız bir yetiştiricilik yapılıyor. E, yetiştirme ortamımız bizim ne?
Hı hı.
Kompost.
Hı hı.
E, bunu da biz sağlıyoruz aslında. Kültür mantarı için konuşuyorum bu arada.
Hı hı.
Evet, bir tür topraksız yetiştirme yetiştiricilik. Zaten günümüz koşullarında artık bu yetiştiricilik agregat kültüründen e, hidroponik kültüre de kaymaya başladı.
Hı hı.
Aynen e, seralardaki sebze yetiştiriciliğinde yaşamış olduğumuz ya da yapmış olduğumuz üretimi artık kültür mantarında da üzerinde çalışmaları başlatmış olduğumuz bir üretim kültürü.
Hı hı.
E, ilerleyen yıllarda belki onunla da karşılaşma şansımız olacak.
Hı hı. Neden olmasın? Hocam kompostun nasıl bir yapısı olduğunu, neler içerdiğini devam edeceğiz. Kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Sonra kaldığımız yerden devam edelim programımıza izninizle.
Tamam.
Değerli izleyenler, kısa bir araya gidiyoruz. Sonra ardından sohbetimize devam edeceğiz.